Evet, sevgili dostlar hoş geldiniz. Ee, basın sektöründen sonra biraz da çiğ köfte sektörüne girmeye karar verdik Sibel Hanım'la beraber.
Gerçekten.
Gıda sektörüne girdik. Ee, katılımlarınız bizleri onurlandırdı. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Biz e, bu ticarethaneyle beraber inşallah e, en az iki kişilik bir istihdam sağlamayı amaçlıyoruz. Ve iki kişilik istihdamımız şu anda var. Belki ilerleyen dönemde bu istihdamı artırmak için elimizden geleni yapacağız. Ee, inşallah e, olumlu sonuçlanır diye umut ediyoruz. Katılan bütün dostlarımıza teşekkürlerimizi ediyoruz. Ee, ilk önce hem kardeşim hem bir çalışanımız olacak olan Hakan'ın e, bir duasını alacağız. Ondan sonra da e, Saffet Başkanım ve Talat Başkanım'la bir kurdele kesimi yapacağız. O ikramlarımız olacak.
Cumhur İttifakı yani.
Cumhur İttifakı'nı evet burada da yansıtmış oluyoruz. Katılımlarınız için tekrar teşekkür ediyorum. Sibel Hanım, söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkese hoş geldin diyorum. Teşekkürler.
Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbana tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna mevlana inneke entet tevvabur rahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey merhametlerin en merhametlisi, bize helal ve bol, bol temiz rızıklar ihsan eyle. Rızkımızı genişlet, rızık verenlerin en hayırlısı sensin. İlahi ya Rabbi, bu açılış merasiminde ellerimizi açtık, huzuruna geldik. Kutsi hadisinde buyurdun, ben kulumun zannı üzereyim. Sen Rahimsin, Rezzaksın, Kerimsin, Gafursun biliyoruz. Rahmet, Rezzak ve Gufran ismi şerifinle tecelli eyle ya Rabbi. Bizleri kötülükler yaptırma, nefsimize ve şeytana uydurtma ya Rabbi. Bizleri dalalette, cehalette bırakma ya Rabbi. Açlıktan, kıtlıktan, yoksulluktan koru. Her türlü afetlere karşı muhafaza eyle ya Rabbi. Ey Allah'ım, bizi ve ailemizi, neslimizi haramdan koru ve bize bütün din kardeşlerimize helal rızık nasip eyle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı bol bereketli kazançlar diliyoruz.
Evet. Evet, hayırlı olsun. Şöyle girmiş olduk. Hayırlı. Sağ ol. Başkanım. Başkanım.
Kimin yanına? Hakim yanına.
Melih kanki çekeyim mi? Şöyle iyi.